Sürücülere zorunlu trafik sigortası ile ilgili bir iyi bir de kötü haber var. İyi haber iyi sürücü olanlara. Sigorta primlerini yüzde elli indirimli ödeyecekler. Belli şartları var tabii iyi sürücü olabilmenin. Kötü haberse elbette kötü sürücülere. yüzde elli indirimli ödül sistemi burada cezaya dönüyor. Arada sekiz kata varan bir ödeme farkı var.
İyi indirim alsın, kötü ceza alsın.
İyi şoförüm.
Herkes iyi şoförüm diyor.
Herkes iyi şoför değil.
Zorunlu trafik sigortası yönetmeliği değişti. Yeni sistemde iyi sürücüler için ödül, kötü sürücüler içinse kabarık bir fatura var.
İyi sürücüye iyi haber geldi, kötü sürücüye de çok kötü bir haber geldi. İyi sürücüyle kötü sürücü arasındaki fark ciddi anlamda açıldı.
doksan sekizden beridir araba kullanıyorum. Kendim kazaya karışmadım henüz.
İstanbul'da her gün on binlerce araç trafiğe çıkıyor ve iyi sürücüye iyi haber, kötü sürücüye ise kötü haber geldi. Çünkü trafik sigortalarında en iyi sürücüyle en kötü sürücü arasında trafik sigortası primi farkı tam sekiz katına kadar çıkmış durumda. Amaç iyi sürücüleri daha da cesaretlendirmek, kötü sürücülere ceza vermek ve elbette kaza risklerini en aza indirebilmek.
Daha önce yedi basamaktan oluşan tarifeye iki basamak daha eklendi. sekizinci basamağa çıkmanın koşulu beş yıl boyunca kaza yapmamak, ödülü ise yüzde elli indirim.
İlk kez araç alıyorsunuz. Dördüncü temel basamaktan başlarsınız. Şu anda Nisan ayında beş bin dört yüz lira civarında bunun maksimum primi. İyi sürücüsünüz, hasarsızlık indirimi alıyorsunuz bir sonraki yıl yenilerken yüzde beş. Daha iyi sürücüsünüz ikinci yıl, üçüncü yıl yüzde kırka kadar çıkıyordu. Hı hı. Şimdi diyor ki yönetmelik, sen yedinci basamakta en az beş yıldır hasarsız araba kullanıyorsan artık sana müjde, sekizinci basamağa çıkacaksın, yüzde elli indirim alacaksın.
Kötü sürücülerin ödeyeceği bedelse ağır.
Yandan kamyon çarpmıştı bir kere, iki takla atmıştım.
Size.
Evet.
Kusur kimdeydi?
Kusur karşı taraftaydı, kırmızıda geçmişti.
Kötü sürücüysen temel basamağımızdan bir kaza yaptın, üçüncü basamağa düşersin, yüzde kırk beş fazla ödüyorsun. İkinci de yüzde doksan ve üçüncü yılda birinci basamağa düşüp yüzde yüz otuz beş fazla ödüyordunuz. Hı. Şimdi ne geldi? Kötü sürücüye haber, sıfırıncı basamak eklendi. Hı. Diyor ki sen birinci basamaktasın. O yıl, aynı yıl içerisinde üç veya daha fazla kaza yaparsan sıfıra düşersin, yüzde iki yüz fazla ödersin. Bu ne demek? Mayıs ayında devreye girecek. bir Mayıs'ta iyi sürücü iki bin beş yüz iki bin dokuz yüz arası gibi bir şey öderken kötü sürücü neredeyse sekiz katı on yedi bin beş yüz gibi bir para ödeyecek.